Zero. Başladı countdown, sona kalan hero. Köpürürsün buluk buluk. E burası merkez, Wild Crew.
Niye baban mesela yardım etmiyor sana? Sen niye gidip babanların evinde kalmıyorsun?
Niye kalayım abla, kocamın evi varken yanında?
Kocanın evi yok ki. Kocanın evi yok. Beni çıldırtmak mı istiyorsun sen? Senin kocanın evi yok.
Altı çocuk var. Adam da sırf karım güzel değil diye, bakımsız diye çekip gitmiş ama kocasını bulduk. Gülşen'in kocası geldi.
Bu ne? Ne yüzle geldin? Benim yanıma ne yüzle geldin? Hayvan mısın sen? Beni bıktırdın. Ne yüzle geldin?
Ya gelin çocuk.
Ne yüzle geldin?
Oo. Yap aynısını.
Ağzım dedim mi? Yok kız ya. Oo.
Aa.
Eee.
Benim söyleyeyim, aynısını söylüyorum.
Ha pardon.
Oo.
Oo.
M.
Ne? Yavrum sen.
Göster bakayım sana vuran hayvanı.
Niye? Kocanı tekrar dövdürtmek mi istiyorsun?
Bırakın! Bırakın, tutmayın beni!
Tutmayın küçük enişte, salıverin gitsin.
Sana bana ona buna bir şey olabilir. Sebebini biliyorum, beni yorabilir. Bana sana ona buna bir şey olabilir. Sebebini biliyorum, beni yorabilir.
Size top aldım. Abinle oynayın oğlum.
Tamam baba.
Ne yapıyorsunuz?
Topla oynuyoruz baba.
A A B B.
Kaşığı unutmuşsun lan, şu kaşığı da götürün.
Bardağı uzat da su içeyim bu.
Nasıl İçmişsin, dur bir dakika.
Gel. Oğlum ne yapıyorsun?
Bu uzamıyor, uzun yok mu bunun?
Böyle uzamaz, böyle uzar böyle.
Niye attın onu ya? Düşman mıyım ben? Allah Allah.
Bardağı uzat diyorum, dalga geçiyorsun ya.
Anneme su verin siz de ya, Allah Allah. Bana kızıyor sonra.
Sana bana ona buna bir şey olabilir. Sebebini biliyorum, beni yorabilir. Bana sana ona buna bir şey olabilir. Sebebini biliyorum, beni yorabilir.
Mustafa. Var. He. Aha. Korkma korkma tamam korkma korkma.
Var mı Mustafa, baksana kardeşim. Almadılar ha.
Ne mi oluyor lan?
Ne?
Can! Ah! Ayağım gitti Can! Can yetiş! Ayağım gitti!
Ya.